Yazarım. Sonra biliyorsunuz nesil değiştikçe kültür eskiyor. Silinme aşamasına geliyoruz. Ananeler, gelenek, görenekler yok olmasın diye bir başladım. İşte biz babalarımızdan, dedelerimizden nasıl gördük, nasıl yaşadık, insanlığa bakış açımız nasıldı? Böyle böyle bir hatıra gibi yazmaya başladım. İleriki zamanlarda bu bir roman olma yolunda ilerledi. Roman olarak şu an piyasada gayet de sevildi. Memnunum bu konuda. Evet.
Evet. Peki siz hem bir yazar olarak hem de bu eserlere kaleme alan, işte içindeki anlatmak istediklerinizi artık kaleme döktünüz, yazdınız.
Evet.
Neyi hedeflediniz? En büyük hedefiniz neydi? Ne mesajı vermek istiyorsunuz topluma, gençliğe, insanlığa? Buyurun efendim.
Yani biraz önce de söylediğim gibi geriye dönük silinme aşamasındaki olan gelenek göreneklerin gelecek nesile aktarılması, bir de hep yardımlaşmadan, paylaşmadan örneklerle işte Malatya'nın tarihini, kültürünü, geçmişini anlatarak geldim. İsteyen herkes yazabilir mesela. Ama önce çok okumak lazım. Okumadan zor yazmak. Böyle düşünüyorum.
Peki siz şimdi her yazarın bir de iyi bir okuyucu tarafı var.
Evet.
Yani okumak, okuduğunu anlamak, onlardan bir şeyler çıkarmak, işte doğaya, insanlara farklı açılardan bakabilmek, değil mi?
Tabii.
Yani yazar gözüyle hayata bakmak desek neler söylemek istersiniz?
Şimdi okumanın tabii yazmaya etkisi var ama okumanın her yönde anlamaya bir kere etkisi var. Örneğin belki değişik gelecek ama diyelim bir öğrenci ne kadar çok kitap okursa sadece işte konuşması, Türkçesi gelişmez. Aslında matematik problemlerinin içinde anlama kolaylığı sağlar.
Evet.
Öyle düşünüyorum yani.
Peki siz bir yazar olarak anne babalara neler söylemek istersiniz? Gençlere, çocuklara mesajınız ne olur?
Evet. Şimdi bizim zamanımıza göre ki günümüz anne babaların işleri biraz zor. Nesil değiştikçe daha da zorlaşıyor. Bunları işte kitap okuyarak, mümkünse sosyal medyadan biraz kısıtlayarak, işte televizyonlardan biraz daha kısıtlayarak, İşte aile boyu alsınlar, her akşam bir kitaptan birkaç sayfa okusunlar. İşte anne okusun, baba okusun, böyle dönerli bir okuma programı yapsınlar.
Rol model, örnek olsunlar diyorsunuz.
Örnek olsunlar. Tabii bunu da yaysınlar. Yani gittiği, diyelim komşusuna gitti, akrabasına gitti. Orada da bunu yaysınlar.
Hı hı.
Her şeyin başı okumaktan, doğru kitap okumaktan geçiyor yani.
Evet. Peki siz işte günlerdir buradasınız, nasıl gözlemliyorsunuz? İşte yazarlara ilgiyi nasıl buldunuz? Çocukların müthiş bir ilgisi var. Burası böyle öğrencilerin cıvıltılarıyla adeta inliyor.
Evet.
Sürekli bir öğrenci akını var buraya. Nasıl buldunuz ilgiyi, alakayı?
Yani yazarlara ilgi güzel. Malatya'mızın gençleri yazarları seviyor. İşte kitap imzalatmaları, beraber resim çektirmeleri onları mutlu ediyor. Ama tabii yazarların da mutlu olması için kitaplarının okunması lazım. Okuduklarını anlaması ve yaşama uygulamaları lazım. Ki yazar mutlu olabilsin.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Yazar mutlu olabilsin.
Onlar da bir geri dönüş aldıkça, işte kitapları beğenildikçe, okundukça, kitapları en çok satan kitaplar listesine girdikçe onlar da daha çok böyle motive olup daha güzel eserlerle okuyucularının karşılarına çıkıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Yazarların da biraz motive olmaya mı ihtiyacı var? Bunu mu söylemek istiyorsunuz?
Tabii yani kitabın çok okunması, geri dönüşlerin güzel olması, çok satması, yani çok satması tabii maddi anlamda değil de beğenilmesi anlamında motive oluyor.
Hı hı.
Yani yine yazmaya devam edesi geliyor insanın tabii.
Evet. Peki kitap fuarı anlamında, okumak anlamında, okuma kültürü anlamında Malatya'ya, Malatyalılara son mesajınız ne olur? Buyurun.
Kitap fuarları tabii yılda bir kere olduğu için o yılda bir kere değerlendirmek önemli. Sadece bu yılın bir haftası da kitapla haşır neşir olmak yetmez tabii. Hayatın her anına kitabı koymak lazım. Yani işte televizyonu açıp da onunla 2 saat, 3 saat, 5 saat vakit geçirenlerimiz var.
Hı hı. Peki siz yazmaya ve okumaya kaç yaşlarında başladınız?
Liseli yıllarda başladım ben yazmaya. Okumaya ortaokulda başladım mesela. Zamanım müsait oldukça işte otobüste giderken, otobüs beklerken, ne bileyim her fırsatta okudum yani ne bulduysam okudum. Kitap ayırt etmedim. Ama yeni okumaya başlayan arkadaşlar için doğru kitaptan başlamalarını tavsiye ederim.
Doğru kitaptan kastınız nedir?
Yani böyle akıcı, kendine bir şeyler katabilecek bir kitap olmalı ki he, hakikaten okumak güzelmiş desin, okumaya devam edebilsin.
O zaman gençlerin, çocukların ilk karşılaştığı, ilk tanıştığı kitap çok önemli.
Çok önemli. Benim gözümde öyle, evet.
Tıpkı hayatımızdaki ilk öğretmenimiz gibi.
Evet.
Evet.
Efendim ben aktardığınız bu kıymetli bilgiler ve yorumlardan dolayı size çok ama çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatınızda size bol şans, başarı ve mutluluk temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yazar Niyazi Acı konuğumuz oldu. Malatya Kitap Fuarı'nda 300'ü aşkın yazar ve 350'yi aşkın da yayın evi stand açtı. 300'ü aşkın yazarımız Malatya'da ve inanılmaz bir ilgi var yazarlar.